İyi de nereye kadar baba? Yani eğer Ayaz Bey'in aklının başına gelmesini beklersek kesin kaybederiz projeyi. Hani o iş için yaptığımız yatırımları, aldığımız kredileri saymıyorum bile. Her şeyi kaybederiz.
Sakin ol evlat. Kaybetmeyi düşünmeye başladın mı zaten çoktan kaybettin demektir. Ortağına güveneceksin. Mutlaka bir yol bulunur, merak etme.
Aa, kim geldi?
Döndüm, dolaştım. Kürkçü dükkanına geri döndüm abi. Dur baba, sen söylemeden ben söyleyeyim. Haklıymışsın. Evet, beceremedim. Hayat sandığım kadar da kolay değilmiş.
Burası senin evin güzel kardeşim. Evine hoş geldin.
Hem bizde saydırmak genetik alışkanlık. Ne yapayım? Ya biz böyle damarımıza basılınca veya haksızlık durumlarında veya bazen öyle çok panik olunca
Ne yapıyor bu 2 saattir ya?
Huyumuzun suçu benim değil.
Ay abi nerede kaldın ya? Vallahi film falan izleyecek halim kalmadı benim. Seni beklemekten uykumuz geldi.
Mısır patlattım kızım. Bunsuz film mi izlenir?
Ha. Oha, oha.
Ha? Ne diyorsun hiç anlamıyorum.
Oha, oha. Olsa ne olur, olmasa ne olur?
Biraz yılgın gördüm seni kardeşim, hayrola?
Vallahi hiçbir şey gelmiyor artık içimden. Her şeyden vazgeçtim. Çekip gideceğim buralardan. Böyle çok uzaklara. Belki yurt dışına falan yerleşirim.
Anladım. Kaçıyorsun yani.
Ay ne dersen de vallahi fark etmez.
Allah bana sorarsan yanlış karar.
Siz ne önerirdiniz acaba beyefendi?
Biraz çabala. Sonra pişman olursun. Pişmanlık canını daha çok yakar. Bazen ikinci bir şansın olmaz. Önüne çıkanın sana sunulan bir şans olduğunu anlayamazsın ve onu kaybedersin. Burnunun dibindekini göremezsin. Sonra aklın başına geldiği zaman da...
Ay bir dakika, bir dakika. Şu an Emre ile benden bahsetmiyoruz. Bu hikayenin adını biliyorum ben. Mete'nin Öykü'sü. <laughs>
Sen evden uzakta kaldığın sürece dilin pabuç gibi olmuş, pabuç. Ye onları.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.